Merhaba, nasılsınız? Bugün ne yapsak acaba? Gelin bir şeyler izleyelim. Bakalım ne varmış komplo teorileri gündeminde.
Mars'la alakalı böyle enteresan tespitlerde bulunan bir tane arkadaş devamlı böyle incelemiş incelemiş, böyle ufak tefek olsa da çok önemli detaylar yakalamış. Bir bakın bakalım görebilecek misiniz hataları. Buyursunlar. Tekerlek şekillerine dikkat edelim lütfen. Böyle zikzaklı. Arada böyle çarık çuruk patlamış, böyle hasar görmüş yerler var. Bu da önemli. Ve bir de şu ize bir bakalım arkadaşlar. Dümdüz çizik çizik bir iz. Nasıl detay abi?
Ben videoyu henüz göremiyorum.
Ha.
Sabit bir resim görüyorum.
Tamam, birazdan ulaşacak o zaman sana da.
Evet, ne olmuş orada tekerleğe? Yani he, orada yani yine anlamadım. Nedir bu? Bir anlatır mısın bana?
Şöyle abi, ya iki tane araç var ya da tamamıyla CGI. Çünkü başka alternatifi yok.
Aman tanrım, biz ne izledik ya? Siz de anlatan kişinin nasıl bir saptırma kullandığını fark ettiniz mi? Videoda görülen düz çizgileri diğer videodaki tekerlek ile karşılaştırıyor. Bu nasıl iş? Aynı videoda olsa yine insan şüpheye düşebilir. Ama farklı videolar arasında karşılaştırma yaparak gizemli gerçekleri ortaya çıkarmak da çok komik oluyor doğrusu. Bir de ya iki tane araç var ya da her şey CGI demiyor mu?
Ya iki tane araç var ya da tamamıyla CGI. Çünkü başka alternatifi yok.
Ya siz her anlayamadığınız şeye fenomen ya da CGI demek zorunda mısınız? Şimdi bakın bakalım videolardaki Mars araçları hangileriymiş? Tırtıklı çizgili tekerleklere sahip olan araç Curiosity iken, düz çizgili tekerleklere sahip olan ise Perseverance aracı. Curiosity 6 Ağustos 2012, Perseverance ise 18 Şubat 2021 tarihinde Mars yüzeyine indi. Bunu bilemeyecek kadar bilgisiz olunabilir mi? Yoksa bunun adı izlediği videoları sorgulamadan kendi inancına yontmak mı oluyor? Gerçekten hangisi acaba? Bu videoları Mars'a gidilmediğine kanıt olarak sunarken sizde ne baskın oluyor? Kör inanç mı, para mı? Hangisi? Bu videomuz kısa oldu ama bu tarz absürt iddiaları kanıtlarla çürütmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.